Siz sevgili
Niye olmuş? Kim yapmış?
Sakın ola ki çıkacaksın paşalar gibi ismini vereceksin. Delikanlı olacaksın kardeş.
Ve yemin billah ediyorum. Aynı.
Çünkü öylesine kim?
Nedir burası ya?
Senin gibi.
Ya? Allah seni bildiği gibi yapsın.
İskenderun sorunları bitti. Hükümetle mi uğraşıyorsun?
Yok. Hiç kimsenin babası
Ha, eğer buna girecek olursa
günah değil mi bu insanlara? Niye sindiriyorsun kardeşim?
Bugün yirmi altı Haziran iki bin on üç Çarşamba, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Evet, bugün e, Belediye Başkanımız Sayın Doktor Yusuf Hamit Civelek yeni imar revizyon planı ile ilgili vatandaşların ve basın mensuplarının kafalarındaki soru işaretlerini ortadan kaldırmak amacıyla bir basın toplantısı düzenledi. Bu konuya az sonra gireceğim. Programın başında bir özür ve düzeltme ihtiyacımız var. Onu hemen yapalım. Ayıp olmasın Arsuz Belediye Başkanımız Sayın Fuat Süme'ye. Geçtiğimiz hafta yaptığım yorumda Arsuz beldesindeki bazı olumsuzlukları gündeme getirmiştim. Bu olumsuzlukların başında da çöp sorunu vardı. Nitekim bahsettiğim gibi üç gün kadar Arsuz'da kalmıştım ve orada akşam gezileri esnasında çöp konteynerlerinin etrafına taşan çöpleri görünce elbette ki vatandaşlar gibi ben de huzursuz oldum ve bu konuyu gündeme getirdim. Son Söz Gazetesi'nde de bu habere yer verdim. Ancak bugün Sayın Başkan Fuat Süme, Arsuz Belediye Başkanı beni aradı. Bir hatırlatmada bulundu, bir düzeltme yaptı. Tabii ben de özür dilemek zorunda kaldım. Niye? Şimdi o çöp konteynerlerinin taşmış, kötü görüntü oluşan çöp konteynerlerinin Arsuz beldesi sınırları içerisinde olmadığını öğrendim. Şimdi ben normalde biliyorsunuz o Gümüşkent var. Arsuz'un girişinde bir dere var. Oradan önceki taraf Gözcüler Belediyesi sınırları içerisinde, oradan sonraki ise Arsuz Belediyesi sınırları içerisinde diyebiliyordum. Fakat yanılmışım. Arsuz beldesinin sınırları o Arsuz'daki Devlet Demiryolları kampı var. O kampı da geçtikten sonra Bir çatal yol var. Oradan başlıyor ve ileriye doğru gidiyor. Tabii bizim çektiğimiz o fotoğraflar ne yazık ki oradan önceydi. Yani işin aslı şu, o görüntüler, o çöp görüntüleri, o kötü görüntüler ne yazık ki Gözcüler Belediyesi'nin ihmalkarlığı neticesinde oluşmuş kötü görüntülermiş. Tabii Sayın Fuat Süme'den özür dilemek zorundayız. Bir bilgi yanlışlığı, bir hata oldu. E buradan o zaman hemen Necmettin Güler'e dönelim. Ya Sayın Başkan, kendi belediyenizin sorumluluk sahası içerisinde bu kadar pisliğe nasıl tahammül edebiliyorsunuz? Netice itibariyle orası Arsuz olarak algılanıyor, biliniyor. E şimdi yani Arsuz'un içi sayılır ya dediğimiz yerler, Devlet Demiryolları kampı vesaire, oralar Arsuz'un içi sayılır. Gel gelelim Gölcüler Belediyesi mücavir sınırları içerisindeymiş. Sayın Necmettin Güler'e buradan sesleniyorum. Sayın Başkan, bilmeden de olsa bir hata yaptık. Arsuz Belediye Başkanı Sayın Fuat Süme'yi zan altında bıraktık. Dedik ki ayıp Sayın Fuat Süme, niye Arsuz beldesini böyle kirli tutuyorsun? Ama hatalı olan senmişsin. Dolayısıyla biz sana buradan bir öz eleştiride bulunalım. Sayın Necmettin Güler, lütfen oradaki temizlik problemini ortadan kaldırın. Sayfiyeci vatandaşlarımız da rahat bir sezon geçirsin. Evet, revizyon imar planı. Kim biliyor Allah için bu revizyon imar planı ile ilgili detaylı bir bilgi? Ben biliyorum desem yalan. Çıkıyorlar, konuşuyorlar. Şu şöyleydi, bu böyleydi vesaire vesaire. Yok abi. Kimsenin tam anlamıyla bu revizyon imar planını bildiği yok. Bugün Sayın Belediye Başkanımız Doktor Yusuf Hamit Civelek, konu buydu. Yani revizyon imar planının kafalarda soru işareti bırakan noktalarının açıklanması amacıyla bir basın toplantısı düzenlemişti. Fakat geleneği bozmadı. Ne yaptı? Başladık abi. Selamun aleyküm. İçme suyu. Haydi oradan iskeleye geçtik. Abi döndük, dolaştık, işte diğer yatırımlara bak. Ya kardeşim, bizi buraya revizyon imar planı ile ilgili bilgilendirmek için çağırdınız. E zaten her basın toplantısında bunları çok dinliyoruz. Artık gına geldi abi ya. Vallahi billahi gına geldi. Yeter ya. İmar planı ile ilgili bir açıklama yapacaksan, toplantının amacı oysa ondan başla, onunla bitir. Ve İmar Müdür Vekili Sayın Özgür Murt güzel açıklamalarda bulundu. Sorulan her soruya mantıklı cevaplar verdi. Yani orada basın mensupları ne sorduysa hepsini cevapladı.
Benim bir sorum oldu. Dedim ki bu revizyon imar planı askıya çıkartıldığı günden bu yana itiraz sayısı kaçtır? yüz otuz beşmiş. yüz otuz beş vatandaş bu revizyon imar planı ile ilgili şikayetlerini bildirmişler. Şimdi bu şikayetler, bu itirazlar belediye meclisinde tekrar görüşülecek. Ya düzeltilmeye gidilecek veya düzeltilmeyecek. Dolayısıyla vatandaşın da mahkeme yolu açılmış olacak. Evet, buraya kadar güzel. Tabii orada bazı basın mensubu arkadaşlarımızın çeşitli soruları oldu. Bu soruların cevapları geldi. Şimdi işin ilginç tarafı şu ki, yani bu revizyon imar planını tam olarak kimse bilmiyor. Biz de soracağımız soruyu da bilmiyoruz. Acayip allengirli bir iş. En önemli nokta, bakın en önemli nokta, bu basın toplantısına benim bildiğim kadarıyla, ki bunu da sordum zaten, sadece basın mensupları davet edilmiş olmalıydı. Gel gelelim orada İskenderun Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Sayın Kamil Turan da vardı. Sordum, dedim ki bu toplantıya mecliste grubu bulunan partilerin grup başkanları veya vekilleri veya bir temsilcisi davet edildi mi? Hayır. Niye? Edilmedi bu basın. Peki Kamil Turan'ın orada ne işi var? Kendisine ithaf edilen bazı haberlerle ilgili açıklamada da bulundu Sayın Kamil Turan. E şimdi burada diğer meclis üyelerine, grup başkan vekillerine veya grup başkanlarına veya temsilcilerine yanlış yapılmış olmuyor mu? Bu nasıl bir adalettir? Sen basın toplantısı düzenliyorsan sadece basın mensuplarını çağırırsın. Efendim tesadüf gelmişler. Bak bak bak. Ya arkadaş, diğer siyasi partilerin temsilcileri. Siz niye tesadüfen gelmediniz kardeşim oraya? Haydi tesadüfen geldi Sayın Kamil Turan. Tesadüfen geldi de orada Sayın Başkan Sayın Kamil Turan'a söz hakkı da verdi. Dedi ki Sayın Kamil Bey buyurun, sizin de işte belirteceğiniz birkaç konu var. Oh ne güzel. Gel babanı Şam'da gör. Böyle ayrımcılık olmaz. Bu ayıptır. Zaten en büyük hata, basın toplantısı düzenliyorsan basın mensupları içindir. Başkalarının gelmesine gerek yok. Eğer bir kişi de geliyorsa diğerlerini de davet etmek mecburiyetindesin. Veya kibarca dersin ki geçerken uğramış da olsa, ya işte Kamil Bey kusura bakmayın ve Ahmet Bey kusura bakmayın. İşte bu toplantı basın mensuplarına yönelik. Onun için e, biz burada kendimiz e, yapacağız diye bir şeyler söylenilebilir. Ama ne yazık ki bu olmadı. Hatta ve hatta Sayın Başkan Sayın Turan'a bir açıklama fırsatı da verdi. Bir e, noktada da Sayın Kamil Turan orada bu yeni e, revizyon imar planı ile ilgili görüşlerini de aktardı.
Hayırlı uğurlu olsun diyek, başka bir şey demeyek. Evet. Şimdi bugünlerde anketler fırıl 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 dolaşıyor. Anketçiler çıktı abi. Her yerden bir anketçi çıkıyor. Vatandaşı çeviriyor. Ne diyorsun? Kim olsun? Bu olur mu? Bu nasıl? Sizin aklınızdan geçen bir aday var mı? Allah Allah. Ya arkadaş, Ahmet, biz diyor bir anket şirketi kursak. Bir sürü aday adayı var hacı. Selamun aleyküm hacı abi. Aday adaysın değil mi? He, peki. Abi ya şimdi biz anket yapıyoruz da. He? Ya ne bileyim yani sen birinci de çıkabilirsin. Mesela yani. E? Ya işte yani çıkabilirsin. Bak abo. Şimdi işin şekli şöyle değişebiliyor. Parayı veren düdüğü çalabiliyor. Ne kadar spali o kadar köfte olabiliyor. Yani bu anket ayakları yanlış oluyor. Bu anketlere güvenmeyin kardeşim. Bu anketlere itibar etmeyin ey İskenderun halkı. Bunlar belirli böyle getirilerle belirli insanların belirli yerlere empoze edildiği saçma sapan şeylerdir. Sakın ola ki bunlara itibar etmeyin. Ve size gelip de böyle ya arkadaş biz seçimlerle ilgili anket yapıyoruz. Kardeş ben ankete mankete katılmıyorum. Ben kararımı sandıkta veririm. Olay bitmiştir, selamun aleyküm. Onun için hiç böyle bir bardak suda fırtına koparmaya çalışanları veya tamamen duygusal olaylara yaklaşanlara hiç malzeme olmayalım diye düşünüyorum. Haftanın ortası, hava çok sıcak, lanet olsun benim klima da bozuldu. Burası hamama döndü. Onun için fazla uzatmayalım, keselim. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum efendim.